Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sadece tanıtacağım kendimi ve sonra maça gireceğim. E, o yüzden videodan atar diye korkuyorum. Bu şu an babamın telefonundan oynuyorum. Annemin telefonundan çekemediğim için. Şöyle gördüğünüz gibi giriyoruz. Sadece kendimi göstereceğim ve profilimi gösterip çıkacağım arkadaşlar. Adım K D R G M R, yani Kadir Gamer, öyle yaptım adımı arkadaşlar. Şöyle giriyor. Gördüğünüz gibi beşinci gün aldım. Şu işareti şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, on altı levellik hesabım bu. K D R G M R görüyorsunuz. Hatta şöyle tıklayayım üstüne. K D R G M R gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım diyelim neler var. Hmm. Hepsini al diyelim. Çıkalım V P görev diyelim. Şimdi al diyelim. Çıktık. Mesaj var. Sistem hepsini al. Tümünü say. Tamam arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar. Kanalıma abonelikten çıkmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.